Merhabalar, genç girişimcimiz Harun Demir'le Montenegro'da şirketini kurduk. Montenegro deneyimleriyle ilgili bir röportaj yapmak istedik. Harun Bey, nasılsınız?
Merhabalar Meltem Hanım. İyidir. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız?
Çok, çok teşekkürler. Sizlerle doğada çok daha iyiyiz.
Evet, çok güzel bir yerdeyiz.
Nasıl buldunuz?
Vallahi çok güzel bir yer. Zaten Montenegro'nun doğal güzellikleri çok iyi. Burası da ilk defa geldiğimiz böyle bir nehir kenarı çok güzel bir yer. Çok beğendim.
Kesinlikle. Şehir merkezine bu kadar yakın bir noktada bu doğal güzelliği yaşamak gerçekten hayran bırakıyor.
Çok yakın. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Harun Bey, iş noktasına dönecek olursak neden Montenegro diye bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Tabii bunun altında çok fazla kırılım var.
Evet.
İlk önce şirket kurma noktasında Montenegro'nun size sağladığı ne gibi fırsatları gördünüz?
Hı hı. Montenegro henüz hala bakir diyebileceğimiz bir ülke. Hem çok güzel bir ülke hem lokasyon açısından, iş fırsatları açısından her yönüyle çok güzel bir ülke. Bu konuda dediğin gibi hani fırsatların önünün açık olduğu, çok fazla imkan sunan bir ülke. Şirket kurulumu açısından da mali şartları da çok iyi. Yani devletin bu konudaki sağladığı imkanlar, vergi avantajları, onun dışında burada şirket kurulum aşamalarının kolay olması, bu konuda hani çok fazla zorluk, ekstra ekstra böyle adımların olmaması. Bunlar hepsi beni çeken şeylerdi, cazip kılan şeylerdi. Ayrıca gelir vergisinin düşüklüğü burada diğer Avrupa ülkelerine ve hani sadece Avrupa değil diğer tüm ülkelere neredeyse nazaran çok avantajlı bir konumda gelir vergisi açısından. Ayrıca şirket kurulumundaki sermayenin 1 euro olması da çok önemli. O da gerçekten çok büyük bir avantaj. Bu da yine faktörlerden bir tanesiydi, öyle söyleyeyim.
Harun Bey, şirket kurma işlemine karar vermeden önce nelere dikkat ettiniz?
Şöyle, öncelikle tabii ki şirket kuracağım ülkenin yaşanılabilirliği çok önemli bir faktör. Yani ülkenin sosyal yapısı nasıl, refah düzeyi nasıl? Bunlar Montenegro'da çok iyi. Öncelikle refah düzeyi gayet iyi, yüksek bir ülke, huzurlu bir ülke, sosyal açıdan çok güzel, yaşaması çok keyifli bir yer. Lokasyonu da çok iyi. Zaten doğal güzelliklerine diyecek hiçbir şey yok. Yani o açıdan mükemmel. Ben geldiğim ilk günden beri bayılıyorum yani. Yaşamak için çok uygun bir ülke. Bu birincisi. İkincisi az önce bahsettiğimiz şirket kurmayı çok kolaylaştırması. Vergi avantajları, sermaye avantajları, prosedürlerin şeyi kolaylığı, bunların hepsi açıkçası faktörlerin şeyleri, alt kırılımları. O açıdan Montenegro'nun ben çok güzel fırsatlar şirket kurulumu açısından neredeyse çoğu sektör için sunduğunu düşünüyorum.
İlerleyen süreçlerde Montenegro'da yaşamanın size ne gibi katkıları olacağını düşünüyorsunuz?
Sosyal hayat ve tarihi dokusu açısından, doğal güzellikleri açısından mükemmel bir yer. Bu yüzden çok büyük bir huzurlu yaşam potansiyeli var Montenegro'da. Bunun çok olumlu katkıları olacağını düşünüyorum. Ayrıca burası bir gelişmiş bir Avrupa ülkesinden farksız bir yer. Gayet iyi. Avrupa Birliği'ne İleriki süreçlerde gireceğini biliyoruz. Bunlar hepsi avantajlar bizim için. Aynı zamanda şirketim için de tabii çok büyük katkılar olacak. Bunlar bireysel avantajlardı. Şirket açısından da vergi avantajının çok büyük katkısı var. Buradaki iş yapma potansiyelinin çok büyük katkısı var. Bunlar hepsi birer faktör olarak sayabiliriz bence burada.
Kesinlikle. Özellikle biz Türk girişimcilerinin burada yapabileceği çok fazla şey var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gün içinde karşılıklı toplantılarında yaptığımız haliyle.
Hı hı.
Pekala. Bize nasıl ulaştınız Harun Bey? Meltemile markasına nasıl ulaştınız? Bu süreci bizimle ileride çalışacak olan müşterilerimiz için de özetlemek gerekirse.
Hı hı. Tabii. Şöyle oldu. Ben Montenegro'da şirketi kurmaya karar verdikten sonra tabii ki bir araştırma yapmaya başladım. Araştırma yaparken de internette sizin web sitenize denk geldim. Web sitenize denk geldikten sonra tabii web sitesini biraz inceledim. Sonra kendim biraz araştırma yapmaya başladım. Hem sosyal medyalarınız, YouTube, Instagram hepsine baktım. Web sitenizi zaten inceledim. Sonra referanslar vermiş olduğunuz referansları da detaylıca araştırdım. Kendi adıma hani detaylıca bir araştırma yaptım. Sonra da sizle çalışmaya karar verdim. Tabii bunu karar verdiğimde size ulaştım. Sonra sizle yüz yüze görüşme yaptık.
Zoom üzerinden bir toplantı planlamıştık.
Zoom üzerinden bir toplantı yaptık. WhatsApp'tan da görüştük. Çoğu yerden hem konuşarak hem yazışarak hem görsel olarak görüştük. Bunların hepsinin neticesinde de yani çok ikna edici bir süreç oldu benim için. Ben de sizle çalışmaya karar verdim.
Çok teşekkürler. Danışmanlık gerçekten güven gerektiren bir iş.
Hı hı.
Müşterinize danışan kişiye ciddi bir güven veriyor olmanız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve bir rehberlik işi. Dolayısıyla size rehberlik ettiğimiz için Meltemile ailesi olarak çok mutluyuz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Harun Bey, Montenegro'ya gelmeden önce ve geldikten sonra süreçler nasıl gelişti?
Hı hı.
İsterseniz bir İstanbul ayağını konuşalım sizinle. Onun sonrasında da Montenegro ayağını konuşalım.
Hı hı. Tabii İstanbul'a şöyle oldu. Ben ilk sizinle iletişime geçtikten sonra hani bu az önce bahsettiğimiz Zoom görüşmesini yaptık. Daha sonra ben sorularım oldu. Size sorularımı sordum WhatsApp üzerinden ya da konuşarak, yazışarak. Bunları çözdük. En sonunda zaten tüm hani şeyi planı İstanbul'dayken çıkarttık bu görüşmelerle beraber. Sonrasında Karadağ'a davet ettiniz beni. Ben Karadağ'a geldim. Havalimanında karşıladınız, sağ olun. Tüm süreçte beraberdik. Burada bireysel banka hesaplarının açılması, sigorta ödenmesi, emniyetten gidip emniyetteki gerekli işlemlerin yapılması, notere gidip işte vekaletnamedir, kira kontratıdır bunların halledilmesi hepsinde süreçte sizinle beraberdik. Ve çok da hızlı oldu. Çünkü hem siz hem ekibiniz bu konuda gerçekten çok iyi, çok tecrübelisiniz. Neredeyse tüm bu işlemleri 3 saat, 3,5 saatte hallettik. Tahminimden de çok çok daha hızlı oldu. Hani Montenegro'da bunun şirket kurmada böyle bir kolaylık olması da çok güzel bir avantaj gerçekten. Bu süreçte uçtan uca en başından beri sizinle beraberdik. Hem çok hızlı hem de çok kolaydı. Yani bu konuda da teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz. Dolayısıyla bugün gezmek için zamanımız kaldı.
Evet, bugün de bayağı bir gezdik. Gördüğünüz gibi bugün de doğadayız zaten. <laughs>
Doğadayız. Bugünü tüm gün doğada geçirdik. Niagara Şelalesi'nde kahvelerimizi içtik, sohbetimizi ettik, iş geliştirme planlamalarımızı yaptık. Onun sonrasında doğanın içerisinde sohbetimizi ediyoruz. Harun Bey, bizimle çalışmaya karar verdiğiniz ana kriter nedir?
Şimdi biliyorsunuz siz de bu danışmanlık işlerinde gerçekten güvenilirlik çok önemli. Ben de güvenilir bir danışman ararken sizin hem web siteniz hem sosyal medya hesaplarınız hem özellikle yine böyle röportajlarınızda veya verdiğiniz sitenizde verdiğiniz referansları ben detaylıca inceledim. Yani özgeçmişlerine kadar baktım. Hepsi de gerçekten çok sağlamdı. Dolayısıyla bunların hepsi sizinle görüşmelerimiz, sizin sunduğunuz bilgiler, çıkardığınız planlar ikna olmamı sağladığı için sizin güvenilir bir firma olduğunuza kanaat getirdim ki kanaatim de doğruymuş zaten. Ana kriter buydu aslında. Güvenilir olmanız ve işi biliyor olmanız. İşi biliyor olmanızı da burada gördük zaten. Tüm işlemlerimizi 3 saatte, 3,5 saatte hallettik. Benim için çok kolay bir süreçti. Doğru tercih yaptığımı da fark ediyorum.
Harun Bey, Meltemile markasının size sağladığı en büyük kolaylık nedir?
En büyük kolaylık olarak şunu söyleyebilirim. Ekibinizin lokal olması, gerçekten işini bilen insanlarla çalışmanız ve çok hızlı bir şekilde bu sayede çözmemiz işlerimizi. Bu çok büyük bir avantaj ve en önemli faktörlerden de bir tanesi. Özellikle yurt dışında iş yapıyorsanız, yani şirket kurmak, girişimcilik yapmak gibi bir amacınız varsa oranın kendi kanunlarını, kendi kültürünü bilen lokal insanlarla çalışmak çok kritik. Sizin ekibinizin de böyle olması açıkçası çok gerçekten büyük bir avantajdı. Çok da işimize yaradı zaten. Ben 2 günlüğüne gelmiştim aslında burada. 2 gün boyunca işlemler sürer diye. Halbuki biz yarım günde bitirdik. Geriye kalan 1,5 günde bize kaldı. Hem Ar-Ge yaptık, iş geliştirme planları konuştuk hem de gezdik bol bol. Çok keyifli bir süreçti.
Harun Bey, ileride Meltemile markasıyla çalışacak olan kişilere ne söylemek istersiniz?
Çok rahat gelip Meltem Hanım ve ekibiyle çalışabilir, onlardan danışmanlık alabilirsiniz. Süreçte sonuna kadar sizinle beraber oluyorlar. Gerçekten problemsiz ve hızlıca her şeyi hallediyoruz. Hem kendileri hem de ekibi Montenegro'da yaşayıp burayı da çok iyi bildikleri için, kanunu, süreçleri çok iyi bildikleri için de hiçbir problem yaşamadan ihtiyacınız olan her şeyi çözüyorsunuz. Geriye kalan zamanda da geziyorsunuz.
Bir genç girişimci olarak çok büyük bir ülkemiz var. Her sektörde iş geliştirmek mümkün. Dolayısıyla Türkiye'deki vizyonunuzla burada yapabilecekleriniz noktasında farklı fikirler doğdu mu?
Doğdu. Çünkü burası daha açıkçası özellikle bu sektörde doygun bir ülke değil. Bence daha fazla fırsat var. Açıkçası yani gayet güzel görünüyor. Bakalım önümüzdeki süreçte yeni yeni şeyler açılırsa, fırsatlar açılırsa önümüze değerlendiririz. Türkiye'de açılmayacak normalde fırsatlar burada açılma ihtimali var. O yüzden inşallah güzel olur. Gayet şey görünüyor, olumlu görünüyor.
Hep birlikteyiz. Bakalım birlikte daha neler yapacağız.
İnşallah. Bakalım.
Ailemize hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.